Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte param kartı nasıl aktifleştirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bunun için şifre almanız gerekmekte. Kart şifresi için kart sahibinin sistemde kayıtlı olan cep telefonu numarasından şifre boşluk 4 rakamlı şifresini boşluk artı kartın son 6 hanesini yazıp 0850 988 99 99 SMS olarak gönderilerek şifre alınabilir. Mevcut kart şifresini değiştirmek için aynı SMS'ler tekrar göndererek şifre değiştirme işlemi gerçekleştirilebilir. Yani bu şekilde param kartınızı aktifleştirebilirsiniz. Eğer param kartınızı tabii ki almak istiyorsanız paramın internet sitesinden veya diğer satış kanallarından satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Param hesaplarınızla ilgili diğer işlemleri de resmi internet sitesinden veya uygulamadan gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.